Bugün kapımıza iki tane mektup geldi. Furkan'la benim adıma ve biz bu sene ilk defa seçimlerde oy kullanacağız. Ve bu mektupların üzerinde ikimizin de ismi, soy ismi, adresi, her şeyi yazıyor. Yani bayağı böyle özel, kalifiyeli hazırlanmış. Sonra biz mektupları açtık. Şöyle iki bin yirmi üç yazıyor. Böyle bir kartvizit çıktı. Üzerinde de hiçbir bakın amblem, hiçbir şey yok. Üzerinde şey yazıyor. İlkler unutulmaz, ilk seçimin. Tabii bizim bir hoşumuza gitti. Allah Allah diyoruz, ne olmuş olabilir? Kim gönderdi bunu? İşte üstünde de ilk sinemaya gidişin, ilk kalbinin hızlı attığı an, ilk telefonun vesaire vesaire. Bu senin ilk seçimin yazıyor. Şurada da yazıyor ki önce kazı, sonra arkadaki Q R kodu okut. Kazıyorum hemen. <laughs> A K Parti'ye ilk oyum Erdoğan'a. Q R kodu okutacağım. Dur bakalım ne çıkacak. Amblemimiz burada. Allah'ın işine bak. Ben gencim, ben bilmem, ben anlamam ama sanırım bir P R çalışmalarını gözden geçirmeniz lazım.